Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saçmalayacağız. Yani saçma saçma videolar çekeceğiz. Hadi başlayalım. Ben şuraya bir geç. Bir dakika, bir şey göstereceğim hemen. Dur şurayı bir... Evet. Burada çok garip simse tıraş köpüğünden yaptım ve annemin kremini kullandığım bir tane. Çok garip bir şey ya. İyi. Evet arkadaşlar, çok garip gerçekten. Böyle garipleşemez. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu biraz karıştıralım. Çünkü çok köpürmüş. İçini görseniz miydiniz? Olamaz. Kafam acıyor artık. Yandı kafa. Şunu bir silip geleyim. Kafam silme yeri kalmamış. Üş, düştüm. Şuraya geçeyim ben. Tamam. Ah, çok güzel oldu. Çok garip bir şey bu. Uy, elime bulaştı. Oh my gosh, çok eğlenceli bir durum bu. Evet arkadaşlar, köpüğüm çok güzel. Ben yaptım. Ne sen yaptın be? Köpüğümü bırak. Köpüğümü ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyor. Sadece benim diyor. Bak kızım, döverim seni şurada şimdi, pataklarım, ölürsün. Seni köpeğe çeviririm. Tabii ya, çok çevirirsin kızım. He çok. Sen dedin. Yeah! Bu iş böyle yapılır. Al seni köpeğe çevir. Evet, ağla şimdi. Gerçekten pişman olacağım. Beni eski halime ayıca dönder. Dönder ne ya? Şunun içine atla. Atlayamam. Ben çok titiz birisiyim. Vücudum gel benimle. Kaç. Nereye gidiyorsun? Bir şunu süreyim de kafama dur. Şöyle.
Lombo lingo lingo şişeler. Heh, tamam, çok güzel oldum. Tamam. Videomuza abone olmayı ve yorumları yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bu da benim köpeğim yalnız. Şimdi senin köpeği iyice çevireceğim. Hadi gidelim.